Dostlar, ee, bugün kıymetli bir video olacağını düşünüyorum. Pek fazla öyle her yerde paylaşılmayacak. Yani e, kolay ulaşabileceğiniz, ulaşamayacağınız e, bir konuya değineceğim diye düşünüyorum. Gene bugün aracın klimasıyla alakalı video çekiyoruz. Takip edenler bilir. Tam yani bundan bir seneyi biraz geçti. Aracın kliması iyi soğutmamasıyla ilgili ee, şurada bakın buharlaştırma valfi evaporatörün girişinde bulunur. İlk videomuz oydu. Onu değiştirdik. Ondan sonra klimamız bir nebze düzeldi. Aslında çok fazla bozulan bir parça değil ama teknik şartnameyi de takip edersek onlara da değineceğim. Şimdi mesela e, bu buharlaştırma valfi aracın kompresörü değişirken değişmesi gerekiyor. Teknik şartname bu. Kompresör üreticileri bunu öneriyor. Bunları da araştırmanızı öneririm. Bu konuda e, sıkıntınız varsa eğer. Buharlaştırma valfini değiştirmiştim. Ondan sonra uygun şekilde gaz bastım. E, aslında fena değildi soğutması ama performansı hala kayıplar vardı. Buna istinaden e, yanlış olmasın birkaç video önce, yani ne kadar zaman geçti tam hatırlamıyorum. İki ay oldu mu Emre? O kadar oldu aşağı yukarı.
Olduğu gibi.
Klima kompresörümüzü değiştirdik. Bunun videosu da mevcut. Klima kompresörünü değiştirirken üreticinin önerisi arkadaşlar, kompresör değiştirirken drayer, yani kurutucu e, görevi gören bir parçamız var. Bunu da biraz zor oldu ama buldum. Şu parçadan bahsediyorum. Biraz sonra sökeceğim. Ne halde gör, olduğunu göreceksiniz. Bu parçanın değişmesi gerekiyor kompresör değişirken. Bizim maalesef elimizdeki imkansızlıklardan kaynaklı havaların da çok sıcak olmasından dolayı bu parçayı zaten biraz zor buldum. Çok fazla satılan bir parça değil. Zaten drayer bu. Emre gel buradan. Bakın kondenserimiz arkadaşlar. Klimanın dış peteği diye düşünebiliriz. Ha, e, öyle geçiyor. Kondenserdir bunun ismi. Şurada şurada bunun içerisinde bu kurutucumuz ve altta filtresi mevcut. Kompresörü değiştirirken gördüm ki şimdi benim kompresörüm dağılmamıştı. Bir çapak vesaire yoktu. O yüzden çok fazla aslında çok araştırdım ben bu mevzuyu, konuyu.
Çapak olmadığı için de ben bu kondanseri değiştirme e, düşüncesinde değildim. Normal şartlarda şimdi kompresör değişiyorsa kondenser de değişiyor. Evet, üretici bunu tavsiye ediyor. Parçaların tek tek yıkanması tavsiye ediliyor. Teknik şartname bu konuda. Ama biz e, gücümüzün yettiğince, tabii maddi bu işler, e, daha uyguna çıkaralım diye kondenseri değiştirmedik. Ama filtreyi ben dryer'ın durumunu merak ettiğim için o gün söktüm baktım. Bunu videoda paylaşmadım ama çok inanılmaz derecede kirliydi. Simsiyahtı. Aslında kompresör direkt e, kondansöre basıyor. Bütün pislik kompresörden sonra e, kondenser de burada drayer filtrede birikmiş vaziyetteydi. Hattın diğer kalan kısımlarında da öyle herhangi bir kirlilik söz konusu değildi. Aslında o gün kompresör değişirken değişseydik iki iş yapmazdık. Ama elimizdeki olan imkansızlıklardan dolayı mecburen bir kere daha uğraşmış olacağız. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Bu işlem özel ekipmanlar gerektiriyor. İşte gaz basmak için e, yüksek basınç ve alçak basıncı görmemiz için manifold deniyor bunlara. Gaz dolum saati diyorlar. Manifold diyorlar. Manifold gerekli arkadaşlar. Vakum pompası gerekli. Vakum pompası yani bu işlem için olmazsa olmaz. Yani vakum pompası yok, ben gaz bas, öyle bir şey yok arkadaşlar. Vakum pompası olmazsa bu işe giremezsiniz. Bunu söyleyeyim. Şimdi videoyu çok uzatmama adına ben kondenserin bağlantılarını söktüm arkadaşlar. Zaten dört tane cıvatası var. Bu bütün araçlar için bütün araçlar için aşağı yukarı bu sistem geçerli. Bazı araçlarda bu kondenser, aman drayer kondenser içinde değil ayrı da olabiliyor. Ama genelde çoğunlukla araçlarda bu filtre artık kondenserlerin içine entegre edilmiş vaziyette. Birkaç çok sorulan sorular var. Onlara değinmek istiyorum.
Videoda çok soruluyor yorum olarak. Arkadaşlar, rölantide klimam devreye girip çıkıyor. Neden? Rölantide klimanızın kompresörün e, manyetik kasnağın devreye girip çıkması, kompresörün devreye çıkması, girip çıkması iki sebebi vardır. Ya kondenseriniz kirlidir, hava geçişi düzgün değildir. Rölantide soğutma gerçekleşmezse gaz basıncı yükselir. Ya da klima gazınız gramaja basılmamıştır, fazladır. Çok sıcak havalarda basınç artar, gaz basıncı sıcaklıkla beraber gaz basıncı artar soğuyamadığı için. Bu havaların biraz serin olduğu zaman kompresör devreye girip çık, böyle bir şikayetiniz olmaz. Ama hava ısınınca gaz basıncı da bir miktar fazla olursa kompresör devreye girer çıkar. Yani kompresörün devreye girme, girip çıkma iki sebebi, bir tanesi ya gaz basıncınız fazla, kontrol ettirmeniz gerekir, ya da kondenseriniz şöyle dışarıdan bakıp bir su tutup temizleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun sökmesini göstereceğim. Benim aracım için söylüyorum. E sekiz tork bir tane cıvatası var. Şimdi bakın. Ne takmıştım ben bana? Bırakın ya. Şuradan göstermem gerekecek. Bak. Görünüyor mu bilmiyorum, bakın. Şu parçayı şuradan çıkarmamız gerekiyor. Bunu çıkması için şu içteki filtre kısmına biraz vurmamız gerekiyor ki aşağı gidecek. Bastırmamız gerekiyor. Ben de buna E on tork buraya giriyor. Şu dişli kısmına da zarar vermeden bir miktar vurdum. Daha önce söktüm ben bunu, bildiğim için paylaşıyorum. Yani böyle sert vurmak gerekiyor. Çekiş falan olsa.
Evet. Bakın parçayı aldık. Daha sonrasında orijinal civatasına zarar vermek istemiyorum. Hemen bu bölge metrik altı civatası var onun. Hemen bir tane metrik altı civatayı getirip buraya takıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. Ne yaptım parçayı ben? Şimdi bakın bu parçayı önce takıp sonradan civatayla sıkarak bunun içindekini çıkarabilirsiniz. Sert biraz da o yüzden söylüyorum. Ama şu anda elimde rondel olmadığı için ben basit bir şekilde, ama bakın çıkarken şimdi iki tane o-ringi var. Bunlara da kesinlikle zarar vermeyeceğiz. Elimizde olmayan parçalar böyle ortada kalırız ondan sonra. Bakın bir miktar çekiyorum. Conta gelene kadar çekeceğim. Hemen şuradan göstermeye çalışıyorum. Evet. Bakın o-ring geldi. Buraya kadar sıkıntı yok. Bundan sonrası biz bunu çekerken o-ringi bir şekilde, ben bunu göstereyim de çok iyice sökerken o kadar sizi uğraştırmayacağım. Ben bunu çekerken o-ringin buraya sıkışıp da ezilmemesine dikkat edeceğiz. İşte o bu, mevzu bu. Bakın mesela bu sıkışacak hemen. Şöyle bir miktar ittiriyoruz. Tamamdır. Tapamız bu. Kıymetli dostlar. Bir zarar vermedik. Sıkıntı yok. Elinizde o-ring varsa da değiştirirsiniz. İçerisi böyle. Pense yetişmez ona.
Filtremiz bu şekilde. Ben bunu geçen sefer çok inanılmaz daha fazla kirliydi. Çok fazla kirliydi. Ben bunu geçen sefer, yani doğru değil ama balata spreyle yıkayıp takmıştım. Yani çok kirli. Bu şu anda gaz geçişini e, engelleyecek. E, drayer ne işe yarıyor? Şunun içinde e, böyle taş gibi, böyle boncuk gibi şeyler var. Bunlar ortamdaki nemi kendi üzerine alıp klima sisteminde bir korozyon oluşmaması için hem de temizlik amacıyla filtre pislikleri tutuyor. Yeni aldığımız parçada bakın havayla teması kesik, ortamdaki nemi almayacak şekilde paketlenmiş olması gerekiyor. Bunu değiştireceğiz. Daha sonra gramajla gaz basacağız. İki kere uğraştık ama yapacak da bir şey yok. Arkadaşlar şimdi filtrenin montajını gerçekleştireceğim. Dryer'ın. Klima sistemindeki yağın gramajı çok önemlidir. Üretici aracınızdaki sistemde ne kadar öneriyorsa o kadar koymak zorundasınız. Gaz boşaltırken bir miktar yağ kaybı olur. Ee, üreticinin önerdiği yağı ve miktarını klimanızda, e, klima site, soğutma sisteminizde bulunması gerekir. Gaz boşaltırken veya gaz kaçarken ne kadar yağ eksildiğini hiçbir zaman hiç kimse bilemez. Veya bir klimacıya gitmişsinizdir, gaz boşaltmıştır, başka birine gitmişsinizdir. Daha sonra gittiğiniz bir klimacı sizin sisteminizde ne kadar yağ eksildiğini bilmesi mümkün değil. on gram yirmi gram yağ ekler kafasına göre. Yani ee, düzende tutmayabilir. Yani açıkçası bunu bilmeniz gerekir. Ben şimdi doğru oranda, ben şimdi boşalttığım kadar koyuyorum. Çünkü kondenserin içindeki yağı da boşalttım ben. Gazı boşaltırken de bir miktar yağ eksildi. Bizim kompresörün, benim sistemimin klima yağı P A K kırk altı. Bunları işte bu dryer'ı çok fazla e, ortamdaki neme maruz bırakmadan direkt hızlı bir şekilde montajını gerçekleştireceğiz.
Doğru. O-ringlerini de biraz yağladım ki takarken de işte söktüğümüz gibi sökerken dikkat ettiğimiz şekilde o-ringleri kesmeden bakın takacağız. O-ringler girene kadar hiçbir şekilde vurmadan etmeden takmamız gerekiyor. Fırçamız burada. Filtrenin değişimini yaptık. Arkadaşlar atladığım bir şey olmasın diye düşünüyorum. Ee, kompresör üreticilerinin ben, ben Mahle aldım. Mahle'nin sitesinde baktığımda Sistemdeki yağ miktarından bahsettik. Ve hangi parçayı değiştiriyorsanız, şimdi kendinize bakın da bunun bir çizelgesi var. Atıyorum benim araçta yüz elli gram, yüz elli cc klima yağı mevcutken bunun bu klima yağı şöyle çalışıyor. Onu da bir izah edeyim bilmeyenler için. Klima yağı sistemde bulunan soğutma gazıyla e, gazında çözülebilen yağ kullanılıyor. Ve bu yağ kompresörün içinde durmuyor. Sistemde dolaşıyor gazla beraber. Ve bu e, yağın sistemde dağılımı şu şekilde ifade ediyor üreticiler. elli gram, yani yüzde ellisi kompresörde, yüzde onu borularda, yüzde onu kondenserde, yüzde onu da filtre ve kurutucuda, yüzde yirmi de evaporatörde bulunuyor. Atıyorum aracın kondenserini değiştiriyorsanız yüzde on kondenser içerisinde, yüzde on da filtrede ve dryer'da yağ bulunuyor. Yani yüz elli cc'nin yüzde yirmisi kadar kondenser değişiyorsa yağ eklemek gerekir. Böyle de bir hesaplama yöntemi var. Bilin istedim. Montajını gerçekleştireceğim. Şunu bakın, şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Benim aracımın soğutması şimdi yani çok iyi durumda şu anda. Ee, geçen manifoldla gaz bastık. Benim şimdi elimde imkanlar var. Doğrudur. Araca e, aracın üzerinde gramaj yazıyor. Kesinlikle gramajla gaz vermek en doğru yöntem. Çünkü atıyorum şimdi bakın şöyle bir şey. yirmi beş derecedir hava. Siz manifoldla gaz basarsınız, doğru oranı yakalayamazsınız. Hava otuz beş derece olduğu zaman aracınız yüksek basınca geçer. Soğutmayı keser, kompresör devreden çıkar. Gramajla gaz basarsanız bir kere de gramajı bastığınız zaman havanın kaç derece olup olmadığı hiç önemli değildir. Ee, gaz basıncını tutturabilirsiniz. Ee, manifoldla evet gaz basılabilir. Sabit sistemlerde bu daha doğrudur. Mesela buzdolabında vesaire bunlara daha kolay basılabiliyor. Ee, alçak ve yüksek basınca göre. Ama araçta değişkenlik gösteren bir sürü etken vardır. Ee, devre göre klima kompresörünün hızı artar. Ee, hız arttıkça kondensere vuran hava miktarı artar. Bu sabit klimalar gibi değildir. Bilginiz olsun. O yüzden gramajla bas, gaz basmak en doğru yöntemdir. Montajını gerçekleştireceğim kıymetli dostlar. Gaz basarken de biraz devam ederiz. Evet arkadaşlar, filtremizi, dryer'ın montajını gerçekleştirdik. Vakumunu yaptık uzunca bir süre. Şimdi gramajla gaz basacağım.
Kompresör devreye girdi biraz basınç oluştuğu için. Tamam. Şu anda dört yüz kırk gram falan gaz var içerisinde. Oo. Arkadaşlar şimdi şunu anlatamam. Yani gösterecek ekipmanım da yok ama şu anda içeride fan çalıştığı halde çok güzel dönüşü de, dönüşü bile böyle bayağı soğuk. Daha fazla gaz basmayacağım. Yalan da göstermiyor. Bakın şu anda basınç değerleri bunlar. dört yüz kırk gram gaz bastım. Şimdi hava çok sıcak. Şu anda hava çok sıcak. Rölantideyiz. Bakın yani biraz daha yükselse yüksek basınçtan kompresör devreden çıkacak burada. Yani bu havada böyle çalışır. Biraz daha yol, yola çıkınca biraz gaz verince bu iki yüz P S I'lere düşer. Onu zaten gösterme imkanımız yok. Bu böyle arkadaşlar, gazımızı verdik. Burada borudaki gazı falan da hesaplamak gerekiyor. Bence gayet güzel.
Çok iyi, bir de kontrol edelim. Zaten soğutma güzeldi. Yani gram, manifoldla bastığım zamanlarda da takip ettim ben bunu. Manifoldla bastığım zamanlarda da mesela ben hava sıcaklığı ben bastığımda iki yüz P S I'lerde basmıştım. Ama hava bu sıcaklıklara gelince böyle neredeyse üç yüze gelmiyor ama iki yüz ellileri geçiyor bu havada. dört yüz elli gram gazla bile bakın tam gramajında böyle oldu yani. Videomuz bu kadar kıymetli dostlar. Umarım faydalı bir içerik olur. Ee, filtremizi değiştirdik. Daha kompresörümüzü zaten değiştirmiştik. Biraz gaz sarfiyatımız oldu ama yapacak bir şey yok. Bu da elimizdeki ekipmanın yetersizliğinden kaynaklıydı. Şu anda artık e, daha klimayla ilgili bir sıkıntımız, devam ettireceğimiz bir durumumuz kalmadı. Geçen videoda da söylemiştim. Dryer'ı bulursam değiştireceğimi söylemiştim. Takip edenler bilir. Çok güzel arkadaşlar. Yani soğutma inanılmaz. Gerçekten çok güzel. Daha önce hiç böyle şey yapmamış, soğutmamıştı. Yani daha önce dediğim kompresörden sonra bu bu performansları yakalamıştı. Ama sıkıntı yok. Yani aklıma sorulan soruları düşünüyorum da aynı sorulardan soruluyordu. Rölanti'de durup kalkmasını zaten söyledik. Ya klima sistemi biraz teferruatlı arkadaşlar. Biraz teknik bilgi gerektirir.
İyi seyirler dilerim. Videomuz bu kadardı. Teşekkür ederim. Destek olursanız mutluluk duyarız.